Ya fena değildi yani. Evet arkadaşlar, YouTube'da yayınımızı açtık. Hemen şuraya yazıyorum. Bir dakika. Lan ne yazıyorum amına koyayım. Hı. Falanlar filanlar. Çalışma izinli oturum nasıl aldı? Şirketle. Önce çalışma izni alıyorsun, ondan sonra oturum alıyorsun zaten. Aleykümselam abicim, bir dakika. Yazalım. Tabii canım, aynen öyle. Paranın açamayacağı kapım var Allah aşkına ya. Evet, hoş geldiniz canlar, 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 canlar. Evet, ekranı izlemek isteyenler dostlar YouTube'a gelebilirler. YouTube'a gelebilirsiniz. Bakar mısınız ekranın güzelliğine bak abi ya. Dün en son Bonanza'dan böyle çıkmışız bak. Bak işte evet, Prime Mayıs kazandırmış abi. Geç geç cano, gelin YouTube'a gelin abi. YouTube'a gelebilirsiniz. YouTube adresimi buraya koydum. Sağ üstte 3 noktada yok mu canım benim? Hoş geldiniz canlar. Bakalım Prime Mayıs bugün neler yapacak? Prime Mayıs bugün neler? Bunun kaç? 100 bin liralık girmişim en son süperden. Aynen. Evet. Sevgili YouTube ailesi. Ekrana çift tık yapın. Bir şeyler yapın abi. Kalp atın. Canınız yerim. Wolf abi hoş geldin abi. YouTube'dayız. Oyun oynayacağız. İstersen gelebilirsin. Prime Base'deyiz arkadaşlar. Yine bugün özel 4444 free spin'imiz var abi. Linkten gelenler için. Link isteyenleri de Instagram'dan şey yapabilirim. Adını söyle. Hemen Instagram adresi verebilirim. Şöyle bir onluk direkt satın alım yapalım. Hayır, süper alalım. Hoş geldiniz canlarım. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. <coughs> Of güzel lan. Çarpan at, çarpan piç. Üzüm dönsün. Ya hayır ya. Allah aşkına ya. Hoş geldiniz canlar. Ay çok güzel. Hadi ne oldu, devam ettir. Ne verecek ki? Ah be.
Sugar Rush Bingir. Biraz takılalım böyle bakalım. Ya yapma abi. Yapma! Amına koyayım. Dünün intikamını alıyor şu an bizden. Oğlum rezillik. 8 girelim. Ya 9'dan umutluyum ya. 9'dan umutluyum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Prime Base'teyiz. Bugün özel free spinner almak için Instagram'daki linkten girebilirsiniz. 250 lira minimum yatırım var abi. 250 lira minimum. 250 lira bir şey değil yani. Türkiye ekonomisinde bedava. Sweden'ım hoş geldin canım benim. Hoş geldiniz. Yayınları beğenirsek çok sevinirim canlarım benim. Evet, yine başını mı alıyoruz acaba? Hı hı. Evet, kaçan 100x'ler falan. Ne olsun istersin kral? Olur ne olsun istersin Cano? Duruma göre olmadı bir etkinlik çıkartırız. Evet, 245 lira aldık. Başını aldık amına koyayım. Oğlum bu şansım dönecek gibi yerde. Ben biliyorum ki. Evet, 261 lira böyle böyle eritiyor bizi. Şu anda bir 8. Bak şimdi toparlıyoruz. Şu an toparlıyoruz. Aleykümselam, hoş geldiniz Yeliz Hanım. Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Evet. Sugar Rush 1000. Abi sen misin o? Hiç görmedim ki. <laughs> Aha, abim benim, hoş geldin ya. <laughs> Vallahi görmedim abi, kusura bakma. Abim benim. <laughs> İki tarafa da bakıyorum ya. Evet arkadaşlar, Prime Base'teyiz. Bugün özel 4444 free spin'imiz var. Belki yine bir etkinlik çıkartırız, bir şeyler yaparız. Instagram'daki linkten hemen abi alıyorsunuz. Oradan bonusu alıyorsunuz ve minimum havale tutarı da 250 lira. 10 numara 5 yıldız canlar. Sevgili Prime, bugün güveniyorum. Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Şu an iki taraftan da yayın yapıyoruz. İşte dün internette bazı sorunlarımız vardı. Başka platformlardan da açacağız. Güzel, her şey yolunda. Insta Kaan Bey Official. Aynen Melisa'cığım, teşekkür ediyorum abim. Evet bakalım, şu an iyi gitmiyoruz. Şu an hiçbir şey iyi gitmiyor. Şu an hiçbir şey iyi gitmiyor. Ramiz abi hoş geldin. Saygılar, hürmetler. Şu an YouTube'da canlı yayındayız. Arkadaşlar aynı zamanda oyunu izlemek isteyenler gelebilir, görebilir. İyi güzel, neyse buradan bir şeyler toparladık. Attığımızı aldık. Falan filan şekli. Devam ettir. Oynat biraz işte ya. Abi oyun oynuyoruz. Bonanza'dayım. YouTube'da yayındayım. İzlemek istersen hemen YouTube'dan Kaan Bey Yayın 2 yazıp gelebilirsin abicim. Hoş geldiniz Toprak Bey. Merhabalar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. İyisinizdir. At artık bir şey ya. Hah? Güzel. Nice. Lan bir tane daha mı yoksa be? Çılgınlaş. Evet be, işte bu. <laughs> Oo! <laughs> Ekranın güzelliğine gel, ekranın güzelliğine gel. Çok güzel, çok. Çok güzel, çok. Dedim ben şansım dönecek diye. Bu işi biliyorum. Baba Vanga gibi adamım kardeşim. Nostradamus gibiyim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Nostradamus ya donma yayın ya. Bu yayın donmasın kardeşim artık bu yayın ya. Bu yayın donarsa çok üzülürüz abi. Bu yayın donarsa çok üzülürüz. Of oğlum bir şeyler daha oluyor. Tamam ya, güzel güzel aldık bir şeyler. Abi bu internet ev sahibiyle konuştum, kafayı yiyeceğim artık ya. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten üzüyor bizi ya. Gerçekten üzüyor bizi ya. Dondu hem de nerede dondu ya? Böyle bir şey aynen drop giriyor. Drop yiyoruz. Köpek gibi drop yiyoruz ya. Allah'ın cezası ya. Allah'ın belası. Ne haber Ramiz abi, nasıl gidiyor? Aslında da bu aralar interneti perişan ettiler. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Bağlantıyı düşürdüm ya. Bağlantı hızını düşürdüm ya. Bağlantı hızını düşürdüm. Bakalım bağlantı hızı yani 1080p'den düşürdüm. Yapacak bir şey yok. Bir de böyle deneyelim. 720p'de takılırız. Ekran ne oldu böyle? Bu ne? Heh.